Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu katı cisimler olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 4 dörtlük konu pekiştirme testleri TYT Matematik Katı Cisimler 1. test test B olacak sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda bu testimiz yine Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 4 dörtlük konu pekiştirme testleri 10. sınıf matematik kitabının da bir parçasıdır. Ben buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum. Bu oynatma listelerine tıkladığınızda sevgili arkadaşlar tüm bu kitaplara ait testlerin tamamını sırasıyla konu anlatımını bulabilirsiniz. Daha fazlasını isteyen arkadaşlarım TYT için de bunlara bakabilir. 10. sınıflarda hem matematik hem de fizik ayrı ayrı oynatma listeleri kanalımda mevcuttur. TYT için gelen arkadaşlarım bakın 9. sınıfta burada görmüş olduğunuz testler, AYT için 11, 12'ler, TYT için burada görmüş olduğunuz tüm testler, AYT için burada görmüş olduğunuz tüm testler kanalımda ayrı ayrı oynatma listeleri olarak mevcuttur. Videonun açıklamalar kısmına linklerini ekliyorum çoğunun. Kolaylıkla erişebilirsiniz. Bunları da çözmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken konu anlatımını yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soru diyor ki, ayrıt uzunlukları 3, 4 ve 5 cm olan dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı kaç santimetre karedir? Sevgili arkadaşlar, hemencecik şu arkadaşı bir görelim. Neymiş bu arkadaş? Hop, dikdörtgenler prizması dik yükseliyor arkadaşlar. 3, 4, 5, 3, 4, yüksekliğimiz de 5. Sevgili arkadaşlar, yüzey alanımızı bulurken ne yapmalıyım ben? Bak mesela şuraya A desem, şuraya B desem, şuraya da C desem. Şu arkadaşın, bak şuradan görmüş olduğum ayrıtları A çarpı C'dir. Doğru mu? Doğru. Sevgili arkadaşlar, bu A çarpı C'den karşısında da var değil mi? Bak bunun tam karşısı. Yani iki tane bundan var. Şu arkadaş şurası C kadar olduğu için B çarpı C'dir. Bundan da bunun karşısında olduğu için iki tane vardır. B çarpı C. Bir de sevgili arkadaşlar üst taban alt taban var. Üst taban alt tabanda AB. Bakın burası da AB kadar değil mi? AB. Bundan da iki tane vardır. AB. Dolayısıyla iki parantezini alırsak AC, BC, AB şeklinde yazabilirim. Bunu formül olarak da veriyorlar. Ben hiç haz etmem formüllerden biliyorsunuz. <clears throat> Önemli olan ne yaptığını bilebilmek arkadaşlar. Yani bak ne yapacağım ben? 4 çarpı 5'ten 2 tane var. Değil mi? Şu yüzeyden 2 tane var. Artı 2 tane 3 çarpı 5'ten var. Evet. 2 tane de 3 çarpı 4'ten var. Olay budur arkadaşlar. Şurası 40. Burası 30. Burası da 24. Ne oldu? 70, 94 oldu sevgili arkadaşlar. A şıkkını işaretler. Polemiğe molemiğe takılmam. Neden, niçin olduğunu bilmeden soru çözmek işte o zaman ezber oluyor arkadaşlar. Matematik olmuyor. Matematiğ düşünmedir. Matematiğin ilk şeyi nedir derseniz düşünmektir. O yüzdendir ki TYT'nin ilk konusu ne oldu? Mantık oldu arkadaşlar. Mantıkla başlıyor. Herkes diyor ki niye sayılarla başlamıyor? Mantıkla başlıyor işte. Mantık yürütmen lazım. 2 numara. <clears throat> Hacimler oranı 27 bölü 64 olan iki kübün yüzey alanları oranı kaçtır? Sevgili arkadaşlar bunun da çok güzel şeyimiz var biliyorsunuz. Bakın benzerlik oranı iki cisim arasında 1'e K iken arkadaşlar alanlar oranı bu arkadaşların kareleri kadar oluyor. 1'e K kare oluyor. Hacimler oranı da sevgili arkadaşlar bunların kübü kadar. Yani 1'in kübü şu arkadaşın kübü 1, şu arkadaşın kübü K küp kadar oluyor. Dolayısıyla iki cismimiz var. Cisim 1, cisim 2. Volüm C1 bölü volüm C2. Cisim 1, cisim 2. Sevgili arkadaşlar 27 bölü 64 ise bu arkadaşların küp kökünü alır isem 3. dereceden köklerini alırsam benzerlik oranını bulurum. Benzerlik oranı bu durumda ne olur arkadaşlar? Kübü, küp kökü 3, küp kökü 4. 3 bölü 4 imiş arkadaşlar. Şimdi alanlar oranı bak yüzey alanlar oranı sorduğu için alanlar oranında da bu sefer karelerini alırım. Benzerlik oranının karesini alacağım. 3 bölü 4'ün karesini aldığımda 9 bölü 16'yı görüyorum arkadaşlar. Olayın özü de buradadır. 9 bölü 16. Anlaştık. Güzel. Yani 3 bölü 4 dedik ya madem bak. Bir ayrıtı 3 olan çarparsam ne olur? Bu arkadaş 27 olur kübü. Hop. Diğeri de 4 olduğunda sevgili arkadaşlar hacmi 64 olur. Gördüğünüz üzere değil mi? Bak dikkat edersen 3'e 4 benzerlik oranı. Yüzey alanı da arkadaşlar şunlardan 6 tane olacak değil mi? 3 çarpı 3'ten 6 tane olacak. 3 çarpı 3'ten 6 tane. Burada da 4 çarpı 4'ten yine 6 tane olacak. Bak sadeleş sadeleş 9 bölü 16'yı görüyorsun. Güzel. 3 numarayla devam ediyoruz. 3 numara diyor ki şekildeki bir kenar uzunluğu 4 birim olan eşkenar dik üçgen. Arkadaşlar 4, 4, 4. Yani şu tabanın şöyle eşkenar üçgenmiş arkadaşlar. 4, 4, 4 ve dik yükseliyor. Güzel. Verilmiştir. Bu prizmanın yüksekliği 5. Güzel verilmiş. Olduğuna göre yanal alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar yanal alandan kastımız da şurası bak. Şurası, şurası ve şu arkadaki. Ve sevgili arkadaşım bak. Alan B, E, F, C'ye dikkat et. 4 çarpı 5'tir değil mi? Güzel. Peki bundan kaç tane var? Hepsi de bak 4 çarpı 5. Burası da arkası da eşkenar üçgen olduğu için arkadaşlar şurası da 4 birim. Yüksekliğim yine 5. Yine 4 çarpı 5. Bundan 3 tane var. 3 tane 4 çarpı 5'tir arkadaşlar. 20, 60 cm kare olur. Cm mi vermişti? Neyse birim ya da birim kare işte artık. Birimmiş birim kare diyeceğiz o zaman. Anlaştık. Güzel. 60'ı işaretlersin. Şimdi bunu kısaca şöyle de söyleniyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu kessem, açarsam Şu taban alanın çevresi kadar aslında değil mi? Bak 3 tane 4 var. Şu 3 çarpı 4 sevgili arkadaşlar taban alanının çevresidir. Çevre çarpı yükseklik olarak da düşünebilirsin. Ama sen yine de beni dinle. Her zaman böyle yan alanları düşünerek yap. Daha hayırlı iş yaparsın. 4 numarayla devam edelim. Formüllere kapılırsan formül birini aldatabilir arkadaşlar. Tamam. Aşağıdaki şekilde bir küpün açınımı verilmiştir. Buna göre küp oluşturulduğunda 5 ile belirtilmiş yüzeyin karşısına hangi sayı belirtilmiş ile belirtilmiş yüzey gelir? Yani ben bunu kapalı bir hacim haline getirdiğimde küp yaparsam arkadaşlar 5'in karşısına ne gelecek? Vallahi sevgili arkadaşlar benim ilk gördüğüm şu. <clears throat> Bak şimdi 6'yı baz alın, 5 burada ya. Şimdi şu 5'i şöyle kıvıracak olursam şöyle yapalım o zaman. Şöyle görelim. Bak şimdi 6 şurada dursun. 5'i şuraya indirdim. Şurada 5 var. Doğru mudur? Doğru. Ama o da çok şey oldu ya. 3'ü oraya alacağım. 4 oraya gelecek. 5 ile 4 hemen arka arkaya geliyor zaten. Şöyle tekrar yapalım. Evet. Şöyle, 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 şöyle yaptım. Tamam. Şunu da indiriyorum. Tamam. Şimdi bakın sevgili arkadaşlar. 6 burada tepede görüyorum. 6 burada. Bak şu arkadaş şurası. Şu kenar şurası. Bunu buraya kıvırdım. 5 oldu. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi sevgili arkadaşlar bunu buraya kıvırır isem bak şuradaki kenarım şurası. 3 arkaya düşer değil mi? Şuradan baktığımda 3'ü görürüm. Sevgili arkadaşlar 3'ü gördükten sonra şurada bak şu kenarda şurası da şuradaki arkadaş olur. Buraya doğru kıvrılır değil mi? Kim gelir? Buraya 4 gelir. Öyle değil mi? Aynen öyle. 5 ile 4 karşılıklı olurlar. İşaretlersin. Sen bunu değişik şekillerde de kıvıra kıvıra yapabilirsin. En güzeli bak. Bu ayrıt, bu ayrıt, pembiş, pembiş. Şu laci ile işaretledim arkadaşlar. 3 ile 4 yan yana ya. 3'ten sonra hop sağa doğru şuraya doğru kıvırıyorsun 4. Anlaştık. Güzel. 5 ile devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki dikdörtgenlerden biri verilmiştir. AB 8 üzerinde, 4 üzerinde, 2 üzerinde işaretlenmiş. 8, 4, 2. Burası da işaretlenmiş arkadaşlar. 4, 2, 1 üzerinde. Buna göre şekil 1'de verilen dikdörtgenler prizmasının içine şekil 2'de verilen dikdörtgenler prizmasından en fazla kaç tane yerleştirilir? Vallahi sevgili arkadaşlar ben sana güzelce çizmeye çalışayım.
Şimdi tepeden baktığımızda bak tepeden bakalım şu arkadaşa. Tepeden baktığında şöyle değil mi? Güzel. Sevgili arkadaşlar şurası 4, burası 2. Yüksekliğim 1. Yükseklikle konuşmuyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar bunları şöyle arkadaşlardan birer tane daha yan yana yan yana koysan. Bak burası kaç olur? 4 olur. Şurası 4, hop burası 8 olur. Yani şu arkadaşa tepeden baktığında bu 8'e 4'ü sevgili arkadaşım böyle 4 tane arkadaş değil mi? Hop ne yapar? Kaplar. Öyle değil mi? Aynen öyle. 8, 4. Sevgili arkadaşlar bir sıra düşün. Bir şeyleri istifliyorsun. Ayakkabı kutusu gibi düşün bunları. 4 tane ayakkabı kutusunu böyle yan yana koydun. Bak bunu bir de böyle şey olarak göstereyim ben sana. 4 tane ayakkabı kutusunu böyle yan yana koydun. Tamam mı? Şu da tepeden üstten görünüşü. Tamam mı? Şu yüzey, bu yüzey. Anlaştık. Sevgili arkadaşlar şimdi bundan üstüne bir sıra daha koy. Üstüne bir sıra daha koy. Ne olur bu durumda? 1, 1, bak 2 santimi bulursun. Üst üste de 4 tane daha koyarsın. 4 burada, 4 burada. Toplamda 8 tane olur arkadaşlar. Anlaştık. Güzel. Bunu şöyle de düşünebilirdik. Şimdi bakarım 4, 8. Evet, yanlamasına koyabiliyorum. 4, 2, bunu da bunun katı koyabiliyorum. 1, 2 koyabiliyorum. Yani cuk diye oturuyor. O zaman şöyle düşünürdüm. Bu arkadaşın hacmi 8 çarpı 4 çarpı 2. Bölü bu arkadaşın hacmi de 4 çarpı 2 çarpı 1. Bak bu hacmin içine kaç tane bundan sığar diye bakarım. Sadeleş, sadeleş 8 adedi böyle de düşünebilirdim. Ama bu çok sağlıklı değil çünkü tam sığmayabilir. En güzeli böyle sevgili arkadaşlar. Cuk diye oturuyor mu diye düşünebilmek, böyle görebilmek. 6 numara. Zaten 3 boyutlu düşünmemiz amaçlanmış ya bu testlerde. Katı cisimlerin ana mantığı budur. Uzay geometri denir, 3D denir, 3 boyutlu görünümler denir. 3 boyutlu düşünme kabiliyetimiz gelişsin diye bu konu var arkadaşlar. Bir dikdörtgenler prizmasının 3 farklı ayrıtı sırasıyla dikdörtgenler prizması dedi. 1, 2, 5 sayılarıyla orantılıdır. Bak orantılı demiş sevgili arkadaşlar, tam söylemiyor. Bu dikdörtgenler prizmasının cisim köşegenin uzunluğu 2 kök 15 olduğuna göre hacmi kaç santimetre küptür? Sevgili arkadaşlar ben sana bunu ispatını da göstermiştim. Birinci test 10. soruda anlatmıştım. Cisim köşegeni A kare, burada şeyde 10. soru değil şeyde. Bu kübündü arkadaşlar. 8'de 8 numarada ispatlamıştık. A kare, B kare, C kare. Yani ayrıtlarının karelerinin toplamları kadar oluyordu. Sevgili arkadaşlar dolayısıyla ben burada 1, 2, 3, 5 sayılarıyla orantılı diyor ise K, 2K ve 5K diyebilirim. Dolayısıyla şimdi yazıyorum.
Cisim köşegeni eşittir. Karekök içerisinde arkadaşlar K'nin karesi artı 2K'nin karesi artı 5K'nin karesi diyeceğim. İşte bu arkadaş da sevgili arkadaşlar 2 kök 15 imiş. K kare artı 4 tane K kare artı 25 tane K kare. Karekök içerisinde. Güzel. Topluyorum. 1 tane, 4 tane, 25 tane. Toplam 20, 30 tane oldu değil mi? 30 tane K karenin karekökü 2 kök 15. Arkadaşlar K kare dışarıya çıktı K. Kök 15, kök 30 dediğin şey de sevgili arkadaşım kök 15 çarpı kök 2'dir değil mi? Evet öğretmenim. Yazdım. Her iki tarafı kök 15'e böldüğümde bak bunlarla vedalaşıyorum. K kaç çıkıyor? Burada çarpım halinde 2 bölü kök 2 oluyor. Bunun kök 2 olduğunu çoğu arkadaşımız bilir ama kök 2 ile genişleterek daha güzel görelim. 2 kök 2 bölü kök 2 çarpı kök 2 de 2 yapar. Sadeleşir kök 2. Arkadaşlar K denen arkadaş kök 2'ymiş. Ben buradan neyi elde ettim K'yı bularak? Bütün ayrıtlarını. Burası kök 2'ymiş. Bu arkadaş 2 kök 2'ymiş. Bu arkadaş da 5 kök 2'ymiş. Ayrıtlarım bu kadar yani. Tamam. Olduğuna göre hacmi ne kadardır? Hacim de neydi sevgili arkadaşlar? Bütün ayrıtlarını çarpacağım. Kök 2 çarpı 2 kök 2 çarpı 5 kök 2. Öyle değil mi? Harika. Bu iki arkadaşı çarptığımda 2 yapar. Şu 2 var, 5 var, kök 2 var. 10 hiç affetmem, hemen çarparım. Şu da 20'dir. 20 kök 2 yapar sorumun cevabı. Anlaştık. Okey. Tomento. Adana'yı işaretler. 7 ile yoluma devam ederim. 7 numara gelsinler. Diyor ki bir dikdörtgen prizmasının 3 farklı yüzün alanları 12, 18, 24 santimetre karedir. Buna göre prizmanın hacmi kaç santimetre küptür? Sevgili arkadaşlar taze taze birinci soruda uzun uzun anlattım değil mi? İkişer tane diye. O zaman şöyle düşeceğim değil mi? İkişer tane bunlardan var ise tıp tıp. Ama bir de ne diyor? 3 farklı yüzünün alanları. Ha, tüm yüzey alanı söylemiyor. Sevgili arkadaşlar şöyle düşünecek olursam bak buradan görelim. Tık tık tık. Şimdi bu arkadaşın bak farklı şu yüzü vardır. Tavan ile tavan aynıdır. Şurası sağ ile sol aynıdır. Bir de sevgili arkadaşlar ön yüz ile arka yüz. Ön, arka, sağ, sol. Sağla sol, önle arka, önle arka. Bir de sevgili arkadaşlar alt üst değil mi? Üst, alt aynıdır. 3 farklıdan kastı bunlar zaten. Sevgili arkadaşlar bunların boyutlarına da A, B, C diyecek olursam taban ayrıtımına kadar A çarpı B. Şimdi A çarpı B şunlardan biri 12 olsun.
Sonracığıma B çarpı C. Şuraya da C dedim. B çarpı C de sevgili arkadaşlar 18. Güzel. Bir de A çarpı C kaldı. A çarpı C de 24 imiş. Değil mi? Harika. Şimdi sevgili arkadaşlar ben buradan neyi elde edebilirim? <clears throat> A'yı da B'yi de C'yi de A çarpı B çarpı C'yi bulma şansım var. Hacmini soruyor. Zaten sorduğu ne arkadaşlar? A çarpı B çarpı C. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, konuştuğumuz üzere bizim <clears throat> peşinde olduğumuz arkadaş hacmi. Yani A çarpı B çarpı C. Ben bunun peşindeyim. Bak burada A, B, B, C, A, C değerleri verilmiş. Sevgili arkadaşlar ben bunları taraf tarafa çarpsam. Bak ne görüyorum? 2 tane A yani A kare. 2 tane B, B kare, C kare eşittir. Sevgili arkadaşlar bunları da şöyle görelim. 12 çarpı 9 çarpı 2, 9 çarpı 2. Bu arkadaşı da 2 çarpı 12 olarak söylemek istiyorum. Çünkü kolay bir şey göstereceğim ben sana. Sevgili arkadaşlar üstler aynı olunca ben buna ne diyorum? A çarpı B çarpı C'nin karesi. Bunu da özellikle yaptım. Ne görüyorsun? Bak 12'nin karesi, 3'ün karesi ve 2'nin karesini görüyorsun değil mi? Evet sevgili arkadaşım. Dolayısıyla karşı tarafta 12 çarpı 3 çarpı 2'nin karesi olur. Dolayısıyla A çarpı B çarpı C arkadaşlar 12, 3 ve 2'nin çarpımıyla oluşan sayıdır. Bu 6 yapar. 12 ile çarparım. Burası 72'dir. 72'nin karesiymiş. A çarpı B çarpı C'nin peşindeyim. 72'yi yapıştırırım. Anlaştık. Güzel. 8 ile devam ediyoruz arkadaşlar. Şekildeki dikdörtgenler prizması A, B 4 üzerinde, 3 üzerinde, 13 üzerinde. Güzel. Buna göre prizmanın yanal alanı kaç birim karedir? <clears throat> Arkadaşlar yanal alan için benim tüm çevreyi bilmem lazım. Bak şu arkadaşın eşi şu karşıda var. Ama neye ihtiyacım var? Benim yüksekliğe. Şurada H diyelim. Biz bu H'ye ihtiyacımız var. H'ye giden yolda arkadaşlar bakın HB uzunluğu nedir sevgili arkadaşlar? Cisim köşegeni. Önceki sorularda gördüğümüz üzere cisim köşegeni böyle bulabiliriz. Ama bunun en güzel yolu şudur arkadaşlar. D ile B birleştirilir. Bak burası 3 birim ise burası da 3 birimdir. Burası dik bir üçgen görüyorsun değil mi? 3, 4, burası kaç olur? 5 olur. Ve sevgili arkadaşlar şimdi nur topu gibi çok daha güzel bir dik üçgenin oluşur. Bak bu arkadaşı da hemen şuraya çeker isem nasıl bir üçgenin oluştu? Dik üçgen, bakın Diyarbakır, Bursa, şurayı da Hakkari alalım. Buraya H demiştik bu yükseklik. Burası 5, burası 13. Sana bir şeyleri anımsattı değil mi? 5, 12, 13 üçgenini. Yani H kare artı 5'in karesi eşittir 13'ün karesi. Dolayısıyla H eşittir 12'yi bulursun. Yani bir yükseklik 12 birimmiş arkadaşlar. Şimdi ya formülü uygularsın yaparsın ya da sevgili arkadaşlar bunu kesip açarsan zaten bak hep yükseklikle çarpacağım.
Kestim, açtım, yanları gösteriyorum. Bak şu arkadaş hop şöyle olsun bak. B, C, F, G olsun. Açıyorum ya. Sonra G, H, G, H, D şu arkadaki. Sonra sevgili arkadaşlar şu arkadaş da H'den sonra E, A. Bak bu arkadaş da F üssü B üssü diyelim. Yani ben bunun yanını kessem açsam zaten böyle bir şeyle karşılaşırım. Ve hepsinin de yüksekliği H kadardır. Yani 12'dir. Sevgili arkadaşlar bu uzunluk da işte bak 3, 4, 3, 4. Yani toplam taban çevresidir. O yüzden biz bu yanal alana çevre çarpı yükseklik diyoruz. Taban çevresi çarpı yükseklik. Taban çevren kaç oldu? 14 oldu. 14 çarpı 12 oluyor. Anlaştık. Ya da tek tek yaparsın değil mi? 3 çarpı 12. 4 çarpı 12. 3 çarpı 12. 4 çarpı 12. Aynı şeyi yapmış oluyoruz. Çarp bunları <clears throat> 140, 2 tane de 28 daha 168. Anlaştık. Güzel. Ne yaptığını bilirsen her şey senin için daha kolay olur. 9 numaranın çok kolay bir çözümü var. Niçin olduğunu da söyleyeceğim. Aşağıdaki dikdörtgenler planı şeklinde kapalı kutunun boyu 16 cm görüyorum. Ve yüksekliği 8. Arkadaşlar 8 olan şu yükseklik. Kutunun 1 bölü 4'ü su doludur. Arkadaşlar kutunun 1 bölü 4'ü su dolu ise 8'in 4'te 1'i burası 2 santimetre olur. Şimdi bunu bir aklında tut. Bir şekilde çözeceğim. Sonra en pratiğini söyleyeceğim. Kutu BCDG yani şu arkadaşın yüzeyi taban olacak şekilde masanın üstüne konuluyor. Son durumda suyun yüksekliği kaç santimetre kare olur? Arkadaşlar şöyle koyduğunu düşün. Şu şekilde. Böyle koyduğunda kaç olur? Sevgili arkadaşlar bak şunu şöyle düşünelim. Burası 16. Burası B kadar olsun. Suyun hacmini söyle bana. Hocam suyun hacmi çok açık ve seçik. Taban alanı 16 çarpı B 16 çarpı B çarpı 8 değil 2. Çünkü yüksekliğim 2 değil mi? Güzel. Arkadaşlar ben bunu şöyle çevirdiğimde şimdi taban alanım yani şurası bak taban alanım ne kadar olacak? <clears throat> Biri 8, diğeri B kadar olacak. Şimdi suyun yüksekliğini merak ediyorum. Buradaki H'yi. Buradaki suyun hacmi de arkadaşlar 8 çarpı B çarpı işte buradaki yükseklik H kadar olur. Bak normalde bu soru böyle çözülür ama pratiğini de söyleyeceğim dediğim gibi. İki tarafta da B'lerle vedalaşıyorsun. H'yi bulmak üzere 8'i buraya bölme olarak gönderdim. Hop hop 2, 2 kere 2 4. H eşittir 4 santimetre olurmuş arkadaşlar.
Şimdi bak bu işin en kolay yolu da şudur. Bu işte sevgili arkadaşlar dik prizma ya, düzgün dik prizma. İşte sen burada ne anlıyorsun? Kutunun 1/4'ü su ile dolu ise şu yükseklikte bu arkadaşın 4'te 1'i doluysa böyle çevirdiğinde de arkadaşlar yine bu yüksekliğin 4'te 1'i dolu olacaktır. Öyle değil mi? Yüksekliğin yani 16'nın 4'te 1'i. 16'nın 4'te 1'i dolacaktır. Şöyle çevirsem mesela A, F, B, G üzerine koysam B bölü 4'ü kadar su dolar. Anlaştık. Bu işin pratik yolu da budur. Zaten çok açık ve seçik ortaya çıkıyor. Geldim 10 numaraya. 10 numara diyor ki arkadaşlar şekil küpte MCA alfa kadar güzel. Buna göre kosinüs alfa. Yok daha neler. Hocam ben 10. sınıfım ya da TYT için gelen arkadaşlar diyor ki hocam bizde trigonometri yok, nasıl bulacağız? Arkadaşlar trigonometri yok ama sen şunu biliyorsun, 9. sınıf konusu. Şurası alfa ise dik bir üçgende kosinüs neydi arkadaşlar? Şuralara A, B, C dersek cos alfa komşu dik kenar bölü hipotenüstü arkadaşlar. Yani burada şu çizdiğimiz modelde B bölü C'dir. Yani sen burada alfayı Allah'ım diyeceksin. İnşallah bu arkadaş dik üçgen içerisindedir. AYT bile çözerken öyle dua edersin. İnşallah dik üçgen içerisindedir ve diğer kenarları bulurum inşallah dersin. Sevgili arkadaşlar bu neydi? Küp müydü bu? Evet küp. Sevgili arkadaşlar bakarsan bak bu arkadaş şöyle AEC üçgenin içerisinde. AC şu yüzey, onu da şöyle yapayım. Bakın şu yüzey, taban yüzeyi arkadaşlar, şu arkadaşlar dik vaziyetteyse o zaman bunun üzerindeki herhangi bir doğru parçasıyla da bu arkadaş birbirlerine diktir. Yani şurada görmüş olduğun yeşil dik üçgendir. Aynen şöyledir arkadaşlar. Burası E, burası A, burası da C kadardır. Aha da burası diktir. Çünkü şu yüzey ile şu ayrıt birbirine diktir. O zaman bu yüzey üzerinde alacağın herhangi bir doğru parçası bu arkadaşa dik olur. Konu kapanmıştır. Şimdi bana düşen görev. Sevgili arkadaşlar bir kenarı A, A, A kadarsa şuranın A olduğunu biliyorum. Şimdi AC'yi bulmam lazım. Sevgili arkadaşlar AC için de şurada minik bir analiz yapalım. A, A. Burası köşegen, karenin köşegeni ne kadar oluyordu? Kök 2 katı kadar oluyordu. Yani AC uzunluğu da A kök 2 kadar oldu sevgili arkadaşlar. Nefis. Böyle sorularda aslında AA bile demene gerek yok. 1, 1 diye de gidersin de. Bu durumda şurayı bulmam lazım. AC Pardon ya, AC A kök 2. Ha, burası A kök 2. EC'yi bilmiyoruz. O daha köşegen. Hemen delilleri yok edelim. Görmediniz değil mi? Tamam. Delili yok ettim. Hiç yokmuş gibi farz edelim. AC'yi bulduk biz burada. A kök 2. A, C, B. Güzel. Arkadaşlar şimdi burayı bulacağım. Buraya da hadi x diyelim. X kare eşittir A kare bunun karesi artı bunun karesi. Bu da kaç? 2A kare değil mi? A'nın karesi ve kök 2'nin karesi. Toplamda 3 tane A kare etti. X kare. Bu durumda arkadaşlar x ne yapar? A kök 3 olur. Doğru mudur? Doğrudur. A kök 3. Şimdi söyle bana. Madem dik üçgendesin, komşu dik kenar nerede? Alfa burada. Arkadaşlar komşu dik kenar A kök 2 bölü hipotenüs A kök 3. İşte sevgili arkadaşlar A A demene gerek yok dememin sebebi bu. Zaten bunlar sadeleşecek. Kafanı karıştırmasın diye buralara 1, 1, 1, 1 diye gidebilirsin. Eğer bir oran soruluyorsa, trigonometride bir oran sonuçta. Anlaştık, güzel. Kök 2 bölü kök 3'müş arkadaşlar ama şıklarda yok. Neden yok? Yanlış çözmedik ki. Kök 3 ile genişletiyorum. Payda da sevmiyoruz ya biz kareköklü. Kök 3 ile kök 2'yi çarpıyorum. Kök 6 aynı kök içerisinde çarpılır. Kök 3 çarpı kök 3 de 3'tür. Demek ki kök 6 bölü 3'müş cevabım. Hop, bereket bu var cevaplarda. Anlaştık. Nefis. 11 ile devam etmemek için hiçbir sebebimiz yok arkadaşlar. 11'de diyor ki bir kübün her ayrıtı 4 santimetre daha uzun olsaydı. Arkadaşlar burada benim bir küpüm varmış. Evet. Bunun bütün ayrıtlarını 4 santimetre daha büyük yapsaymışım. Al sana yaptım. 4 santimetre daha büyüğünü çizdim. Güzel. Böyle olsaydı diyor, hızlı çizince biraz kötü oldu ama idare edin. Ama gene de güzel yani. Toplam alanı 486 cm kare olacaktı. Buna göre küpün hacmi kaçsa? Arkadaşlar şunu orijinal dön. Şimdi burası x, burası x artı 4. Bunu bulalım. Sevgili arkadaşlar tüm alanı dediğine göre yüzey alanları. Bir küpün kaç tane alanı var? 6 tane. Bir tanesine A diyelim. 6 tane A kaçmış arkadaşlar? 486. Yani bir alanın bu durumda kaç olur? 486'yı 6'ya bölersem sevgili arkadaşlar 81 yapar. Bu arkadaşın arkadaşlar şu alanı 81 santimetre kareymiş. Küp değil mi bu? Evet öğretmenim. Bir alanı 81 ise şu arkadaş kaç kaç olur? 9'a 9 olur. Yani 4 santimetre fazlası 9. O zaman orijinale gör. Gel. X artı 4 eşittir 9'muş. X eşittir 5'miş değil mi? X artı 4 9 olduğuna göre. Sevgili arkadaşlar şimdi bu arkadaşın hacmini nasıl bulacağım?
Bütün ayrıtları çarparak. Ama bak bunu da ezberleme. Yine taban alanı çarpı yükseklikle bul. Taban alanı 5 çarpı 5'tir. 5, 5. Yüksekliğin de 5 olduğu için 5'in küpü 125'tir. Hep aklında böyle kalsın. Taban alanı çarpı yükseklik. Piramit olsa taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 yapıyorum. Anlaştık? Taban alanı çarpı yükseklik. Konu kapanmıştır. 125'i işaretliyor. Son soruyla testi tamamlıyorum. Şekildeki küpün bir kenarı, bak yine küp dedi. Herkes 6 demek. 6, 6, 6. Uzunluğu 6 cm olduğuna göre EBC üçgenin alanı ne kadardır? Sevgili arkadaşlar, sevgili EBC üçgenini ben şuraya çekecek olur isem EBC. Bak dikkat edersen, ha bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu kadar kolaymış ya. Arkadaşlar bu üçgen böyle bir üçgen. Hayır. Bu üçgen öyle bir üçgen değil. Bu üçgen dik bir üçgen. Hocam nereden anladın? Sevgili arkadaşım dikkatini çekerim. Gel buraya. Hop şöyle bir dik üçgen bu. BE. Neden? Sevgili arkadaşım. Bak şu arkadaş BC kenarı ile şuradaki yüzey. Hangi yüzeyden bahsediyorum? EF AB yüzeyi. Bu yüzey şu ayrıta diktir. Arkadaşlar EB de bu yüzey üzerinde olduğu için EB ile BC birbirine dik olur. Konu kapanmıştır. Ve dolayısıyla burasının 6 olduğunu biliyorum. Şimdi EB'yi bulmak üzere ne yapacağım? Bak 6, 6, 6 kök 2. Doğru değil mi? Aynen öyle. Sevgili arkadaşlar tekrar ediyorum. Zaten bu sorunun triği bu. EB, EB, A, B, F, E <clears throat> dörtgen yüzeyinin üzerinde. Ve BC de bu yüzeye dik olduğu için bu iki arkadaş da birbirine diktir. 6 kök 2'yi de bulduğuma göre bu üçgenin alanı nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Dik kenarların çarpımının yarısıyla. Öyle değil mi? Aynen öyle. 6'yı 3'e böl, 2'ye böl 3. 6 kere 3 18 kök 2'ymiş arkadaşlar. Konu da kapanmış olur. Okey to? Harika. A'yı da işaretlerim. Şimdi sevgili arkadaşlar testin başında hatırlattığım testleri sana tekrar hatırlatıyorum. Bunları da çözmek senin hayrınadır. Şiddetle tavsiye olunur. Evet sevgili arkadaşlar böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.